Ayırma yöntem tekniklerde kaynama ve erime noktası farkıyla ayırma bölümüne geldik. Burada basit damıtma yönteminden önce bahsedeceğiz. Bu az önce hani sorularda belki e, fark ettiysen hep tuzlu su falan karşımıza çıkıyordu. Biz bunun için damıtma tekniği falan diyorduk. İşte tam da o noktadayız. Yani burada homojen karışımlar artık ayırmadan bahsedeceğiz. Sıvı katı karışımlar, yani tuzlu su, şeker gibi karışımları ayırmada kullanıyoruz. Damıtma dediğimiz şey aslında buradaki sıvının tamamen buharlaştırılarak elimize katının kaldığı e, durumdur. E, sıvı karışımdan ayrılmış olur. Burada basit bir damıtma düzeneği, yani basit bir damıtma derken tabi düzenek basit değil ama düzeneğin adı basit damıtma düzeneği. Şuradaki cam boru düz bir borudur. Termometre koymamıza aslında pek gerek yok ama termometre konulursa en azından sıcaklık kontrolü sağlarız. Tuzlu su burada kaynatılarak eğer su bize lazımsa suyu buradan geri soğutucudan geçirilerek damla damla toplama kabında elde edilir. Toplama kabında elde edilen bu süzüntüye destilat isim verilir. Destilasyon düzeneğidir çünkü bunun adı. Destilasyon düzeninde elde edilen sıvıya destilat ismi verilir. Suyu burada toplarız. E, katı kısmı ise cam balonda kalır. Eğer su bize lazım değilse hiç bu düzeneği kurmamıza gerek yok. Direkt bunu kaynatırız. Su buradan uçar gider ve dibinde katı kalır. Buna biz damıtma düzeneği, basit damıtma düzeneği diyoruz. Ee, ayrımsal damıtmaya gelecek olursak burada da kaynama noktası farklı olan iki ya da daha fazla olan sıvıdan oluşan homojen karışımları ayırmada kullanıyoruz ayrımsal damıtma yöntemini. E, burada kaynama noktaları farkına yararlanarak e, ayırıyoruz. Burada kaynama noktaları ne kadar farklı olursa, aralarındaki fark ne kadar büyük olursa ayırma işlemi de o kadar verimli olacaktır. E, karışımdan öncelikle kaynama noktası düşük olan sıvı hangisi ise o ayrılacaktır. Tahmin edeceğin üzere. Şimdi e, burada neyi söyleyelim? Hani basit damıtma düzeneğine benzer ama basit damıtma düzeneğinden farklı olarak burada bak şurası önemli. Fraksiyon kolonu kullanılır. Yani ayırma e, şeyinde, düzeneğinde fraksiyon kolonu olur. Fraksiyon kolonu da böyle o uzun borunun, cam boruna giren uzun boruda böyle e, cam parçaları vardır. Böyle bir sağlı sollu böyle cam parçaları vardır. Bunun sebebi ne? İki sıvı karışımıyla üç tane sıvı karışımı ısıttığımızda kaynayan sıvının dışında diğer sıvılar da ısıyla beraber buharlaşma artacağı için o da buharlaşır. Burada cam parçalarının olması o buhar fazın yukarıya doğru çıkmasını engellemek içindir. O yüzden fraksiyonlu ayırma kolonu kullanılır. Burada küçük cam parçalarıyla bu alttan gelen buharlar diğer sıvıların buharları karışma yani o e, destilat olarak toplanacak olan sıvıya karışması engellenmeye çalışılır. Tabii ki burada sıvılar her sıcakta buharlaştan toplama kabına biriken ilk sıvı saf olmuyor. Saflık yüzdesini biz bunu birkaç defa yaparsak bu e, düzeneyi e, kurup da ayrımsal damıtma yöntemi birkaç defa yap tekrarlarsak saflık yüzdesini arttırabiliriz. Ama sonuçta tabii ki yüzde yüz bir ayırma tekniği değildir. Ancak büyük bir olasılıkla e, yine karışımları, yani iki sıvıyı birbirinden iyi çözünen, iki, birbiri içerisinde iyi çözünen iki sıvıyı birbirinden ayırmada kullanabiliyoruz. İşte bak şurası fraksiyon kolonu. Cam parçalarını görüyorsun burada. Uzun bir e, ayırma kolonu var. Basit damıtmada bu daha kısaydı ve düz boruydu. Bunu işte ısıttığımızda mesela alkollü su varsa önce alkol kaynayacak. Termometreyi koymamız burada şart. Termometreden biz e, alkolün bitip bitmediğini, yani kaynamanın bitip bitmediğini anlayacağız. Çünkü termometreye koyduğumuzda mesela yetmiş sekizlerde termometrenin sıcaklığı sabitken burada alkol daha çok kaynıyor olacak ve alkol burada çok daha hızlı buharlaştığı için geri soğutucudan geçerek toplama kabında toplanacak. Tabi su da buharlaşacak ama e, alkole göre daha az olacak. Sonra bakıyorum termometre yetmiş sekizin üzerine çıkmaya başlarsa e, ısıcıyı kapatıp artık kolonu ayırabilirim. Çünkü burada çoğunlukla artık alkol toplanmış, suysa büyük bir oranda burada kalmıştır diyebilirim. Tabi yüzde yüz bir ayırma tekniği değildir, onu söyleyelim. Bu teknikle ham petrolün bileşenlerine ayrılması da yine bu teknikle olur. Burada yine basit bir aslında hani basit damıtma düzeneğine benzer bir düzenektir bu. Ham petrol burada ısıtılır ve burada yine ayırma kolonundan geçerek burada en düşük kaynama sıcaklığına sahip olan L P G buradan çıkar. Sonra benzin, sonra uçak yakıtı, dizel, fuel oil ve en son artık kaynamayacak olan katran kısımlar kalır. Bunlarsa asfalt olarak yol yapımında kullanılır. Bu da bir aslında ayrımsal damıtma yöntemiyle kullanılan bir ayırma işlemidir. Aynı şekilde havadan e, azot ve oksijen gazının eldesi de yine ayrımsal damıtma düzeneğiyle gerçekleşir. Bunu sen geçen sene gördün maddenin halleri konusunda. E, hava soğutulup sıvılaştırılır. Daha sonra ısıtılarak önce azot gazı ayrılır. Sonra oksijen gazı sıvı halde elde edilir. O da ayrımsal damıtma düzeneğinin e, ya da ayrımsal damıtma yönteminin bir uygulamasıdır diyeceğiz. Alkolle suya bakarsak alkol yetmiş sekizde kaynarken sıcaklık sabit kalır. Sonra su kaynar. Bu şekilde iki tane tek çizgi görüyorsak iki ayrı sıvı var demektir. üç tane çizgi görürsek üç ayrı sıvı, dört tane görürsek dört ayrı sıvı vardır diyebiliriz. Kaynama noktası en yüksek olan sıvı en saf olarak elde edilir. Sonuçta bu hani daha zor buharlaştığı için en saflık yüzdesi en fazla olan, kaynama noktası yüksek olan sıvı olur. Ama ilk kaynayan saflık yüzdesi düşük olacaktır. Diğer sıvı da onun içine buharlarıyla beraber katıldığı için. E, kavram yargısına bakarsak tuzlu suyun bileşen ayırmada ayrımsal damıtma tekniği kullanılması uygun değildir. Ayrımsal damıtma için kaynama noktası farkı lazım. Tuzlu su basit damıtma işlemiyle bileşenlerine ayrılır. İkisi arasında fark budur.
Şimdi kırk altıncı öğrenme alanına geldiğimizde X, Y, Z saf maddeleri hazırlanan iki karışım bileşenler ayırmada. Bak basit damıtmayı kullanıyorum, ayrımsal damıtmayı kullanıyorum. Şimdi birinde katı sıvı, öbüründe sıvı sıvı olacak olacağı için X'ler ortak olduğuna göre demek ki X sıvı, demek ki Y katı, Z de sıvı. O zaman Y katı, X ve Z sıvı haldedir. Doğru. X ve Y karışımı heterojen midir? Hayır. Basit damıtmada da, ayrımsal damıtmada da biz homojen karışımlar ayırmada kullanıyoruz. X ve Z karışımı homojen midir? Evet. Doğru cevabımız bir ve üç olmuş oluyor. kırk yediye geldiğimizde ise aşağıdaki tabloda X, Y, Z sıvıların birbiri içerisinde çözünürlükleri ve e, bu koşullardaki kaynama noktalarıyla yoğunlukları verilmiş. E, şimdi X, Z karışımına bakarsak X ile Z'ye bakıyorum. X Y'de çözünüyor. Z X ve Y'de çözünmüyor. Şimdi Z X ve Z'de çözünmüyorsa o zaman burada sıvı sıvı heterojen karışım oluşuyor. Ee, nerede peki bu? Bir dakika, o da koşulu verilmiş mi? O da koşulu verilmemiş sanırım. Evet, kaynama noktası yirmi iki derece Celsius diyor. Z sıvısı için. Ee, koşul belirtilmemiş ama yani oda koşulu alırsak e, aynı koşullarda denine göre bunun sıvı olduğu koşulu alırsak e, yoğunluğunun düşük olduğunu görüyoruz Z'nin. X'in ise yoğunluğunun yüksek olduğunu görüyoruz ve bunlar yoğunlukları farklı olduğundan ayırma hunisiyle bunları birbirinden ayırabiliriz. Y ve Z karışımına bakarsak Y X'te çözünürken şey Y ve Z, Z'ye bakıyorum Y'de çözünmüyor. E, o zaman e, bu sıvı Y ve Z sıvısı yine e, ayırma hunisiyle bileşenden ayrılabilir. Basit damıtma olması için bunun birinin katı diğerinin sıvı olması gerekiyor. Bu da e, şu anda mümkün değil. Zaten sıvı oldukları verilmiş burada. X ve Y karışımına bakarsak X Y'de, Y de X'te çözünüyorsa birbiri içerisinde çözünebiliyor. Kaynama noktaları da birbirinden farklı. E, o zaman bunları biz ayrımsal damıtma ile bileşenlerine ayırabiliriz. O zaman doğru cevabımız bir ve üç olmuş oluyor. Eşit kütleli X ve Y sıvılarından oluşan karışıma ayrımsal damıtma işlemi uygulanıyor. Uygulama sırasında ısıtma kabında X sıvısının kütlece yüzdesi artıyor. Şimdi o zaman X sıvısı kütlece yüzdesi artıyorsa Y sıvısı öncelikle kaynıyor demektir. Tanecikler arası çekim kuvvetine bakarsak zayıf etkileşim Y'de olduğu için X'in tanecikler arası çekim kuvveti Y'den büyüktür. Aynı koşullardaki uçuculuğuna bakarsak Y X'e göre daha uçucu olur. Kaynama noktalarına bakarsak da yine X'in kaynama noktasının Y'den yüksek olduğunu söylemek mümkün. Çünkü daha sonra ayrılmıştır diyebiliriz. Erime noktası farkına yararlanarak ayırmaya bakarsak da burada katı katı homojen karışımlar yani alaşımları e, ayırmada kullanırız. Burada farklı metallerden oluşan alaşımların erime noktalarını farkına yararlanarak ayırma var. Mesela bakır metalin erime sıcaklığı bin seksen beş derece Celsius iken alüminyum altı yüz altmış derece Celsius'ta eriyor. Alüminyumla bakırdan oluşan bir alaşım varsa biz bunu e, ısıttığımızda ilk eriyen alüminyum olacak ve süzme işlemiyle bakırdan ayrılabilir veya üstten dekantasyon yöntemiyle ayrılarak dökerek başka bir kaba e, alüminyumu ayırabiliriz. Bu karışımları ayırabilmek için bileşenler erime noktaları arasındaki farkın büyük olması gerekmektedir. Çünkü çok yüksek sıcaklık uyguluyoruz. Mesela biri altı yüz altmışta biri sekiz yüzde olursa ayıramayız. Ama biri altı yüz altmış, biri bin olursa, bin iki yüz, bin üç yüz, iki bin olursa o zaman daha rahat bir şekilde ayırma işlemi yapabiliyoruz. E, kurşun kalay karışımında e, işte lehim gibi alaşımları burada e, ayırmada kullanabiliyoruz. Bu endüstride uygulanan alanlardan bir tanesi. Mesela kuyumculuk sektöründe yine e, altınla bakırı karıştırıp ayar düşük düşürme işlemi var. Mesela yirmi dört ayarı yirmi iki ayara, on sekiz ayara, on dört ayara düşürme işlemi var. Bu ayar düşürme işlemleri de bakır katılarak yapılıyor. Tabi bunu aynı şekilde ayar yükselter, yükseltme işlemleri yine eriterek e, altınla bakırı birbirinden ayırma işleminde yine burada kullanıyoruz. Evet, bu e, erime noktası farkına dayanarak ayırma ya da kaynama noktası farkına dayanarak ayırma yöntemleri de bunlar. Daha çok burada damıtmayla ayrımsal damıtmayı bileceğiz. Aslında e, en çok karşımıza çıkan da burada ayrımsal damıtma oluyor. Yine söyleyelim, orada kaynama noktaları farklı olması lazım. Kaynama noktası düşük olanın önce ayrılacağını da lütfen unutma. Şimdi kavrama sorularına geçebilirsin.